Of, bu ne soğuk ya. Donuyorum, donuyorum. İçim üşüyor.
<laughs> Berca abla ben de donuyorum.
Sen niye donuyorsun? Kürkün var ya üstünde.
Ya kaynayın içine giyiyorum. Boyum yetmiyor baksana.
Of, ne yapacağız? Baksanıza nasıl buz küpleri var. Güneş hiç etki bile etmiyor. Kerem komiser, gelin aşağılarda belki ne bileyim bir ev buluruz. Sığınabilecek böyle sıcak sıcak belki ısınabileceğimiz bir yer buluruz. Hiçbir eşyamız da kalmadı. Yiyeceğimiz de bitti. Gelin gelin bir an önce bir şeyler yapmamız gerek. Gidelim belki bir yer buluruz. Şu ağaçlardan birazcık odun kıralım. Ateş yakabiliriz belki güneşle.
Güneşe nasıl ateş yakacağız Berca abla?
İşte e, güneşte hani oluyor ya cam, taş, ikisini birbirine vuruyorsun sonra yanıyor.
He, tamam anladım.
Evet evet ama ilk önce birazcık böyle koştuk ya şimdi, tamam birazcık ısındık. İlk önce birazcık odun kırmamız gerek. Odun kırdıktan sonra artık bakacağız bir çaresine. Uf, bu ne soğuk ya. Vallahi hava bir anda buz gibi oldu. Üstümüz de gitti sizin yüzünüzden. Köpekler bizi kovalıyor kaçacağız diye bütün giysilerimiz, eşyalarımız orada kaldı. Yolda kaybettik sonrasında zaten hiçbir şeyimizi bulamadık. Of of, çok üşüyorum. Birazcık daha blok kırayım. Tamam. Şimdi ilk önce kendimize bir crafting table yapalım birazcık. Şunları şöyle çevirelim hatta. Evet. Tamam. Şimdi bunları bir dakika şöyle hepsini al. Şimdi bir tane crafting table yapalım. Buraya koyalım. Uf, bu da soğuk ya. Şunu kıralım. Bir dakika. Bunu şöyle alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Neyse tam havada kalsın ya. Bir şey olmaz. Şimdi burada uf, çok soğuk, çok soğuk arkadaşlar. Bu ne soğuk ya. Birazcık daha blok yapmamız gerek. Biraz daha blok kırmam lazım. Siz de zaten anca öyle durun.
Ya benim ellerim soğuktan soğuktan çalışmıyor.
Berca biliyorsun ben dona kaldım.
Tamam. Bir iyi benim yani aranızda. E, birazcık konuşun, sohbet edin. Put gibi duruyorsunuz. Öyle tabii ki de donarsınız. <gasps> Arkadaşlar hoş geldiniz. Galiba hasta olacağım ben de. <gasps> Ay, çok da uykum geldi.
Ee, benim de çok uykum geldi Berca abla ya.
Tamam tamam. Kendimizi birazcık zinde tutalım. Çok uykusuzuz da. E, yapacağız yapacağız. Ben inanıyorum bize. Tamam, bu kadar blok yeter. Şimdi bu blokların hepsini şöyle birazcık çevireceğim. Evet, ilk önce ne yapsak ne yapsak? Hmm, bir dakika. Şimdi crafting table'a girelim. Ne yapsak ki ilk önce ya? Nasıl bir şey yapsak ki hiç bilmiyorum. Neye ihtiyacımız var? Yani bizim ateşe, böyle sıcağa ihtiyacımız var. Aslında bir şey diyeceğim. Buraya kendimize ait bir ev yapabiliriz. Ha, ne olacak ki? Ama birazcık az kar olan bir yere yapalım. Ya da ağacın altına ev.
Evet, ağacın altına ev yapabiliriz. Mantıklı. Şurası bizim evimiz olsun. Şöyle şu karları kıracağım. <laughs> İnşallah hasta olmayız.
Ben de karnıyı kırabilir mi istersen?
Yok yok gerek yok. Ben hemen şunları kırıyorum. Buraya bir tane ev yapacağım. Sonra bu evde ısınabileceğiz. Of, burası yanlış oldu. Neyse, balta yaptığımda düzeltirim. Şuraları da kıralım bakayım. Tamam, bu kadar alan yeter bize, üçümüze. Şuraları da kıralım. Ha, bütün karları kırayım ki evimiz soğuk olmasın. Evet tamam. Bakayım kaç blokluk yapsak. Bir blok daha öne geleceğim, sonra yeter bu kadar. Hatta şuradan itibaren yapayım bakayım. Tamam, bu kadar yeter. Üçümüz yaşayabiliriz burada. Ev ne kadar küçük olursa o kadar kolay, o kadar kolay ısınır. Şimdi şuradaki karları da kıralım şöyle. Evet Kerem komiser, yalnız birazcık çekilmen gerekebilecek.
Tamam, burada dursam olur mu?
Olur olur evet. Burada durabilirsin. Aa, yanlış oldu. Uf, o kadar soğuk ki blokları bile koyamıyorum ya. Elim o kadar dondu. Evin girişi de şuradan olsun. Şuradaki karları da kıralım. Tamam. Şimdi buranın üstünü kapamam lazım. Oh be, tamam. Rüzgar gelmiyor en azından buraya. Evet tamam. Süper oluyor, süper. Arkadaşlar siz de lütfen bizi desteklemek için like atıp abone olur musunuz? Şimdi benim birazcık daha odun kırmam lazım. Şuradaki odunu kıralım. Tamam. Şimdi bakalım başka odun var mı? Heh, şu odunu da kıralım. Şu odunu da kıracağım. Bir tane balta yapmam gerek ya. İlk önce keşke balta yapsaydım. Tamam. Şimdi bakalım şuradaki ağaçları da kıracağız mecbur. Ha, hadi ya, daha hızlı kırabilsem keşke. Uf, bu ne soğuk gerçekten arkadaşlar. Dondum dondum. İnşallah hasta olmayız. Şimdi bakalım buradan balta, bir dakika, bunları yine çevireceğiz. İlk önce çubuk yapmamız lazım bizim. Şunları, aa, hiç bloğum kalmadı ya, doğru, tamam. Şunları şöyle koyalım. Çubuklarımızı aldık. Şimdi bir dakika, crafting table'ımız nerede? Heh, burada. Şimdi bir tane balta yapalım. Ee, başka şu blokları da çevirmem gerekecek. Şunları da çevirelim. Tamam, balta yaptık. Ee, küreye gerek yok. Uf, çok soğuk. Tamam, şimdilik bu balta yeter o zaman bize. Şuradaki blokları ve ağaçları daha hızlı kırabilmek için. Sonrasında maden bulabilirsek madene gideriz. Madende daha fazla şey buluruz. Aa, biz bunu yaptık da bununla kırılmıyor ki. Niye söylemiyorsunuz?
Berca abla onda kırılmıyor.
Sağ ol ya. Çok yardımcı oldun kız bebek Sonic, vallahi sağ ol. Of ya, ne yapacağız? Ee, o zaman ne yapabiliriz ki? Bu çalışmıyor. Yani mecbur herhalde kazmayla mı yapacağız bunu? Maden de yok. He? O ne? Ha, çiçekmiş. Maden maden. Hah, şurada görüyorum sanki bir mağara var gibi ama hiç olmaya da bilir. Durun durun. Tamam, şurayı bir düz, düzeltelim. Şurayı ilk önce bir kapatalım. Siz burada durun. O sırada ben gideyim birazcık maden kazmaya çalışacağım. Balta kürek yapmaya çalışacağım. Burası niye böyle boş? Şuradan birazcık daha ağaç kıralım. Koş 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 koş.
Heh, şuraları hemen kırayım. Hemen geliyorum. Tamam, burayı da kırdık. Şimdi gidelim şu bloklarımızı ilk önce evet dönüştürelim. Şimdi bu evin temelini ilk önce bir yapalım ya. Ev yarım kaldı. Şuraları düzeltelim. Bakayım tavan ne kadar olsa bir blok yukarıda olsun tavanımız. Tavan tam olarak şurada olsun. Tamam, burası da tavan olsun. Bakayım. Evet evet yeter boyumuz. Şuraları hemencik şöyle kapatalım. Karmar yağar şimdi. Donmayalım soğuktan. Evimiz kar basmasın. Şöyle şu tarafları da kapattık mı? Heh, bir sürü bloğumuz olmuş. Oh be, iyi oldu vallahi. Evimiz oldu sonunda. Şuraları şöyle hemencik kıralım, kapatalım.
Berca, yardımına ihtiyacın varsa blokları ben koyabilirim.
Yok yok gerek yok Kerem komiser. Bitti sayılır zaten. Bayağı yardımcı oldunuz yani siz de. Bakayım şurayı da kapatalım. Tamam, şu crafting table'ımızı nasıl yapacağız? Bunu şöyle kıralım. Bunu aşağı doğru koymamız gerek. Şöyle şuraya mı koysak? Buralara yataklar gelir. Şuraya da crafting table'ımızı koyalım işte. Burada dursun. Şuraları da düzeltelim, aşağıları. Şöyle tahtadan yapalım. Çünkü bu çimenler soğuk alır. Soğuğu alırız, sonra donarız arkadaşlar. Gerçekten üşütürüz burada yani. O yüzden hemencik şuraları şöyle düzeltelim. Ah yanlış oldu ya. Kırıl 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 kırıl. Ah, tamam. Hemen şuraları da düzelteyim. Sonra gidip maden bulmaya çalışacağım. Oh be arkadaşlar bakın. Şöyle bir balkon yaptık kendimize. Bahçe, daha doğrusu bahçe yaptık. Evimizin de alt yapısını yaptık. Yatak yapmamız gerek. Gördüğünüz gibi burada ateş yaktık. Oo sıcak. Tamam şimdi siz burada ısının. Ay Kerem komiser dikkat et. Ne yapıyorsun?
Oh be, çok iyi geldi vallahi, sıcacıktı.
Oo vallahi sıcacık ya. Tamam siz burada durun. Ee, istiyorsanız eve yatak yapabilirsiniz. Ben de gidip birazcık maden bakacağım, tamam mı?
Tamam olur.
Tamam hadi görüşürüz o zaman. Dikkat edin, tamam mı? Şimdi gidelim bakalım. Nerede? Şurada maden var gibi. Şu dağlık tepelere çıkacağım. Belki orada maden bulabilirim. Belki elmas melmas bir şeyler bulurum. İyice kasılırız. Ne oluyor ya? Heh. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben şurada maden ararken sizler de lütfen like atıp abone olmayı mutlaka unutmayın. Hemen gidiyoruz. Koşun. Sonunda çıkabildim bu dağla. Ama hiçbir şey yok. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Şu şu duyacak bizi.
Aa! Heh. Sizin ne işiniz var burada? Korkuttunuz beni.
Berca ya, seni yalnız bırakmak istemedik, biz de geldik.
İyi yapmışsınız. Keşke haber etseydiniz. Hmm, kötü bir haberim var. Galiba burada mağara yok. Hiç maden yok yani. Bakın normal taşlar var. Of ya, bu kadar yolu boşuna mı geldik? Gelin gelin, hava karardı. Birazdan zombiler, yaratıklar ortalığa çıkmadan canavarlar. Hemen gitmemiz lazım. Merhaba, merhaba tavşancık. Aslında bir şey diyeceğim. Çok açsınız değil mi?
Evet ya, karnım konukluyor.
Hmm, şu bu ayıyı acaba diyorum.
Ne? Ayı mı yiyeceğiz?
Tavşan da olur yani. Of ne bileyim, çok acıktım.
Ee, bu şey yeni mi ki?
Yani bence buz ayısı yenir. Merhaba ayıcık. Ay Neyse ya, gelin ya. Yapamam ben bunları. Koyun değil ki bunlar. Gelin gelin. Boş verin, hayvanları özgürlüğüne bırakalım. Artık yiyecek içecek bir şeyler buluruz. Birazcık şöyle ot alayım da midemiz bulanmasın. He? Otlar bile gelmiyor. Otlar bile kurumuş. Aha, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Neyse gelin koşun bakalım. Buz küplerine bakın, dev gibi. Heh, evimiz işte orada. Ha? Bu ne? Kerem komiser bu ne? Ne yaptınız eve? Bu neye böyle engel işareti? Ya ne yaptınız eve?
He? Ee, ben yapmadım Berca abla.
Ben de yapmadım. Bu ne ya böyle?
Ya ciddi misiniz? Bakın şakanın sırası değil ha. Bunlar engel. Evden engellenmişiz. <laughs> Çok komiksiniz gerçekten.
Ne, ben de ben yapmadım.
Ben de yapmadım gerçekten.
Ne? Evimizi kim engelledi o zaman? He? Burada birileri mi var acaba? Gelin bir bakalım etrafa. Arkadaşlar sizce evimizi kim engelledi? Etrafta birileri mi var? Bakalım etrafta belki birileri de bulabiliriz. Şimdi bu videonun burada sonuna geleceğim. Eğer devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi gidip evimizi kim engellemiş onu bulmaya çalışacağım. Çabuk bulalım o kişiyi.